Dur dur diyorum ya, duymuyor musun ya? Furkan bu böyle değildi ki ya. Bu böyle bir şey değil ki.
Evet, bu böyle bir şey değil diye. What did you do lan? What did you do? Hollywood'da başka kurgucum yoktu. Bu çok klasik oldu ki.
Ne diyor?
Çok güzel olmuş, hiç dokunmayalım diyor.
Bak fuck dedi. Bak iki oldu bak Furkan bak bu. Bu iş böyle yapılır.
Gelin artık çekelim şu filmi.
Ya çeksenize.
Siktir et abi. Çekmiyoruz. Bu kadar.
Havale parasını da bize yıktı ipneler. 5 kuruş para vermediler.
Ne kadar kazandınız?
Ama daha demin ben ne dedim ki?
Siz neyin peşindesiniz ya? Ya biriniz stand-up yapıyorsunuz. Ya sen ne yapıyorsun abi? Düğün lan düğün. Ne yapıyorsunuz abi?
Abi öyle demeyin. Benimki tam olarak düğün değil. Ben wedding story yapıyorum.
Götür. Abi adam öldü lan. Bunu bırakmış.
Bunu da yerden almış ha. O gün attın ya sen. O mu anlamda demedim ya. Saçma sapan bakma hemen amına koyayım. Almış yani. Sonuç olarak almış.
Abi tek bir şey istedi bizden. Filmin devamını çekip para mühim değil dedi.
Çekelim anasını satayım.
Çekin.
Bu sefer parasız olmaz ama.
Biz şimdi o filmin ikincisini çekeceğiz.
Oğlum ben zaten sizin bu ilk filmi beğenmedim.
Ne? 10 mu? Abi sen şaka mı yapıyorsun? 0 gördün mü sen burada? Hayatta 10 almam.
Bakın mesela çocuklar böyle daha reel şeyler düşünün, tamam mı?
En az 25.
Uzaydan böyle robotlar gelse, tamam mı? Şimdi bu robotlar böyle hani burada da çok böyle robot oldukları anlaşılmasın diye de bunlar böyle mesela arabaya hatta böyle tıra mıra dönüşse.
25 abi. Abi 25'i şimdi ver yoksa gidiyorum.
Ya şey de olur mesela işte mesela adam çok fazla böyle yaralansa, bir polis memuru yaralansa falan, onu böyle robota çevirseler falan.
Bu seferki hikaye çok reel.
He.
Gerçek hayatın içinden Mars dünya ile birleşiyor.
Gibi.
Gezegen gibi bir şey oluşturuyor. Güneş patlatıyor ya. Kim çekti bunu?
Evet, o.
Alo Furkan, avukat aradı. Nil'i de al evden çık, yakalandık.
Bunlar kim lan? Bunlar kimin ekipmanı? Bunlar kimin ekibini çalıyor ya? Biz bunlara var ya gereğini yapacağız. Biz bunların inlerine gireceğiz. İnlerine gireceğiz biz. Bu ne bu? Ebenin amı Jack. Ben bunu demedim ki sana ben.
Kim arıyor ya?
Hollywood'dan arıyorlar.
Hangi Hollywood ya?
O nasıl bir soru ya? Ne demek hangi Hollywood? Hollywood lan işte. Bildiğin Hollywood. Bu dağlar denize paralel ya.
He.
Ben onu hiç anlamadım ya.
Anlamazsın tabii. Gözün işte çünkü. Oğlum var ya şu özelliğini bir bırak artık ya. Senle ne zaman bir yere çıksak herkesin götünü başını kesiyorsun lan.
Ne alakası var ya?
Bak ben sana açık konuşacağım. Kız olsam aşık olunacak herifsin oğlum. Lan şu dudaklara bak ya, şu gözlere bak, karizmaya bak ya. Oğlum vücudun var lan senin bir kere. Duygusalsın oğlum sen. Vallahi aşık olunur.
Duygusalım ben ya.
Ama böyle olmaz.
Olmaz.
Bunu bir at, bunu bir rütuşla ya. Duygusalsın, sevdin mi sonuna kadar gidersin.
Dibine kadar giderim ben.
Dibine de gidersin.
Dibini görürüm ben ama.
Dibini de görürsün. Sen her şeyi yaparsın. Bak beni bir düşün, ben kız olsam yemin ediyorum mekana girdiğim anda seni bulur, kucağına çıkarım, patata kütede inmem. İnmem oğlum, ben kendim biliyorum ya.
Asıl ben seni holde, avluda, salonda, mutfakta, oturma odasında, bodrumda, kilerde hoş değil. Bunun gidişi hoş şey olmadı. Bu. Ne yaptım ben?
Şşş, ne yaptık biz?
Yatmışlar ya.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız lan zaten?
Kardeş kardeş uyuduk değil mi?
Aynen öyle yaptık.
Uyuduk kardeşim.
Uyuduk kardeşim.
Eski günlerdeki gibi.
Eski günlerde gibi uyuduk, uyuduk.
Uyuduk. Hep uyuduk biz.
Hep uyuduk biz.
Hep uyurduk.
Uyurduk.
Biz bunu yaptık zaten.
Evet.
Uyuduk biz.
Evet.
Kardeş kardeş uyuduk. Saçma sapan şeyler düşünme.
Yapmadım.
Uyuduk lan biz.
Ben bir şey yapmadım.
Tamam uyuduk.
Tamam, uyuduk.
Kirpik var. Amına koyayım alacağın kirpik.